Mezunu olmak yetiyor. Böyle bir düzenin içerisinde tabir caizse önüne gelenin müteahhit olduğu, bina yaptığı bir ülkede bu gibi sonuçlara uğramak elbette ki kaçınılmaz oluyor. Almanya'da niye bu kadar az? Çünkü Almanya'da müteahhit olabilmek için özel eğitimlerden geçmek gerekiyor. İki yıllık, üç yıllık eğitim programlarını tamamlayıp sınava girip o sınavdan geçip gerekli sertifikaları almak gerekiyor. Fransa'da böyle, Avusturya'da böyle. Türkiye'de hiçbir mesleki eğitime gerek yok. Üniversite okumaya gerek yok. Teknik bilgi sahibi olmaya gerek yok. on sekiz yaşını doldurduysan ve liseyi bitirdiysen müteahhit olabiliyorsun. Bu düzene son vermemiz lazım. Aynen gelişmiş ülkelerde olduğu gibi müteahhit olmayı zorlaştırıp gerekli sertifikasyonları, gerekli eğitimleri bu insanlarımıza vermemiz lazım. Yine bununla beraber